Şimdi mesela arkadaşlar biz paça bu oyunu oynuyoruz. Ablam şu an çok kötü. Ben de konuşmadım. O yemek yapmak istemiyor. O yemek yapmak istemiyor.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimin günü.
Evet.
Kardeşim video çekecek. Başla kardeşim.
Evet arkadaşlar. Abla bakar mısın şu kedi kafaya? Kedi kafalı kalktı, gördün mü kafayı? Ama ben de izleyeyim.
Gördüm. Neler oluyor? Savaş mı çıkıyor? Aman tanrım.
Abla kedi ama daha güçlü tekme atıyor, biliyor musun? Büyüdükçe daha güçlü tekme atıyor. Gel çok yakındın sen. Değil mi abla? Ama sen neredesin? Seni göremiyorum ha. Arkadaşlar ablam gördüğünüz gibi çok kötü. Ben kocamanım. Değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bugün kas yapmalıyız.
Öyle.
Eğer niye Roblox harcamıyorsun diye soruyorsanız benim Roblox'um yok. Ve Roblox almama izin yok.
Evet arkadaşlar.
Roblox ne acaba? Kim beni öldürdü? Çabuk söyleyin.
Arkadaşlar bizim
Bence yavaş koştuğum için biraz hızlanmalıyım.
arkadaşlar neden oldu biliyor musunuz? Böyle arkadaşlar ben hastaydım ama gene de video çekiyorum. Sizin için değil mi abla?
Evet.
Arkadaşlar Destan Yılmaz affetmez. Destan 90. Arkadaşlar sonra ne oldu biliyor musunuz?
Ay.
Oyunun birincisi benim, bakın.
Neyse, ağırlık kaldırmaya devam.
Kedi kafalıymış. Kedi kafalı. Ama yanımdaki birinci. Ama kedi.
Allah Allah, niye ölüyorum acaba? Doğar doğmaz öldüm şimdi. Bu ne biçim bir bak arkadaşım? Kim beni öldürüyor gizli gizli?
Oo, ya.
Destan, senin ayak basman beni de öldürüyor, haberin olsun.
Efendim?
Senin ayak basman her yere yayılıyor ve beni öldürüyor. Sadece başkasını değil.
O zaman ayak basmayı vurayım.
Bence de burada gene ölüyorum. Sen çok güçlüsün, yapma.
Ama ben birinci değilim ki.
Yapma bana. Bu mu yapıyor? Ama sen de gene de güçlüsün yani Destan.
Ama şu en büyüğü yapıyor. Anladın mı? Bana vurunca bir uçuyor musun sen? Ama Ben
Arkadaşlar ben bug'ın nedenini çözdüm. Destan söyledi. O ben çözdüm yani. Bir büyük kişi yumruk attığında ölüyoruz yani. Bize değil başkasına da yumruk attığında.
yani birinci kişi yumruk attığında ölüyoruz sadece.
Evet, bir de güçlü kişilere birinci demeyelim de sen ikincisin Destan.
Evet, ben de öldürebilirim. Hep. O yüzden koruma alanına gel, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Destan yelemeze yazıyor gördüğünüz gibi.
Evet, ben ikinciyim şu anda arkadaşlar. Böyle açık beyaz olduğunda anlıyorsunuz böyle içimizde, değil mi abla?
Evet.
Arkadaşlar benim şarjım bitmedi. Şarjım kalktı. Şarjım kakao oynuyor. Ablam bilgisayardan oynamıyor, tabletten oynuyor.
Evet arkadaşlar, kas yapmalıyım. Çabuk adam olmuşum. Kim yumruk attı gene?
Evet.
Destan sen misin?
Efendim?
Sen mi yumruk attın gene? Tekme attın.
Hayır, ben değilim. Ben atmadım.
Sen atıyorsun.
Hayır, ben atmıyorum.
Allah Allah.
Bak ablam bir şey bekliyor. Ses çıkarma diyorsa ses çıkarma, tamam mı?
Hadi aynı oyundayız ya.
Tamam, aynı
Ben video çekiyorum. Ama şu kedi kafalı yaptı. O kedi kafalı var ya, o birinci. Birinci o yaptı. Ama kedi kafayı görüyor mu? O birinci. O yaptı. Abla.
Bir de altından bulanmış, şuna bakın.
Öldün mü?
Hayır, ölmedim.
Abla şu kedi kafayı birinci. Abla bu ne yapmış ya? Altına almış ya öyle bile. Değil mi? Abla ben karakterimi
Aa, ben de ölüyorum bu yumruk atınca. Bu nasıl bir şey ya?
Abla ben oyuna gireceğim, tamam mı? Karakterimi normal yapacağım. Ve girdim abla. Abla girdim, tamam.
Destan bir işi vardı. Bir süreliğine çıktı. Ay ne bu yumruk atıyor ya?
Abla sen neredesin? Abla sen neredesin?
Aa!
Oo evet. Aynı
Ya hep ölüyorum, bu ne?
odadayız. Abla aynı odadayız. Yaşasın. Abla sen de girmedin.
Normal yerden girdi. Aynı haritadayız. Aleykümselam. Ablama vuramazsın kardeş. Neye dedin abla?
Güvenli alanda durayım bari ya.
Ablama vuramazsın diyorum sana. Ama o benim kankam biraz çirkin, o yüzden sana vurdu. Anladın mı? Kankamı çaldı. Ama kankam bak oyundan çıkabilir. Tamam mı? Aleykümselam kardeş. Kardeş.
Ne yapıyor bunlar?
Bak kimseye bana verme.
Kapışıyor mu?
O kapısı. Oo. Ben üçüncüyüm.
Evet arkadaşlar, Roblox oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben üçüncüyüm oyunda değil mi? Değil mi abla?
Evet.
Şu benden büyük.
Hadi kas yapalım oyalanmadan. Aa, ben yavaş yavaş kaslanmaya başladım sanki. Kollarım daha belli oluyordu. Normalde bacaklarım çubuk gibiydi. Çubuk gibi duruyorlardı. Şimdi biraz daha açılmaya başladı.
Abla ben sana küçücük görüntü çek. Ha, biraz büyüksün. Ama ayağıma gelmeyin büyüksün bak. Tamam mı?
Tamam.
Ama ayağıma gelmeyin büyüksün. Ama gel de arenaya gidelim. Ama bu böyle arenaya gidemezsin ki. Değil mi?
Evet, gidemem. Kas yapmam lazım. Bayağı bir kas yapmam lazım.
Bir saat sonra bakalım ilk önce. Değil mi abla?
Şurada farklı dumbbell alabilir miyim ona bakacağım.
Ama neyi abisi?
Aa! Burası güven bölge değil ya. Herkes vuruyor, çatlıyor ya, o yüzden. Dikkat edelim Destan. İnşallah birisi yumruk atmaz. Koş. Aa! Ya ne yapıyorsunuz ya? Niye yumruk atıyor bunlar? Burada da öldüm. Keşke güvenli bölgede de olsam ölmeyeceğim. Ya yapmayın abi, yapmayın ya. Tövbe tövbe.
Ama su var ya karşıdaki mavi saçlı. İşte o yapıyor. O ayağını yere vurdu değil mi?
Evet ya kardeşim, yapma diyorum. Dumbbell alacağım alt üstü. Allah Allah. Ne yapıyor bu?
Kardeş sana onları duvardan tamam ona göre. Hep saat, hep saat yaptın. Hep saat, hep saat. Ama
Lütfen şuna söyle, ayağında yere vurmasın ve yumruk atmasın, yoksa geçemiyorum buraya Destan.
kanka bakma oraya, tamam mı?
Aa ya dumbbell alacağım işte.
Gitmiyor.
Ya Allah'ım ya. Destan yapmayın işte, kavga etmeyin.
Yapmıyor.
Ya altı üstü dumbbell alacağım, alamıyorum. Bir vurmayın. Hayır.
Ama o bir şey yapmıyor, merak etme.
Al bakayım. Oo, bu 50 kiloymuş.
Abi misin?
İyiyim.
Abi misin?
Aldım, 50 kilo ağırlık aldım kardeşim.
Abla ben kaç kilo yapmışım?
Bilmem.
Aa, 10K kilo yapmışım. 10K. 10K kilo. Yok artık değil mi? Ama 10K oluyor. Birazdan 10K olacak. Arkadaşlar ben 10K oluyorum değil mi abla?
Evet. Aa, yürüyüşüm değişmiş bugün. Normal böyle zıplamıyor, dün böyle zıplıyordu.
Arkadaşlar ben de bu yani.
Böyle.
Ben bir değilim benim gibi yakın. Yok gördünüz mü? Arkadaşlar ben yaklaşık yemek tatlısı çok veriyor, çok büyüdüğüm için katı. Arkadaşlar 3 veriyordu kat. Ve
Aa, 2000'e ulaşmak üzereyim. Kas yap, kas yap.
ama zaten çok kırmızı var ya, o yeşile basma mora basınca, tamam mı? Çünkü abla yemeği tatmış oluyorsun. Anladın mı? Bu oyunda yemeği tatmayacak.
Anladım.
Arkadaşlar oyunda yemeği tatmadan çalışmaya çalışacağız. Dı dı dı.
Evet arkadaşlar.
Dı dı dı. Abla. Ama ayakta geçemezsin. Ayakta geçmek yasak. Ama koşu bandına gidelim mi? Abla bana oyuncak kadar koşu bandı var ya. Çünkü bana çok kötü geliyor. Ama bunlar bana çok kötü geliyor, gördün mü?
Evet Seksen yavaştan buraya toplan en iyisi. Hem kas yap hem buraya gel.
Ben kaçıncıyım? Abla ben ikinciyim.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşim videoyu bitirecek. Bitir videoyu kardeşim.
Efendim?
Videoyu bitirebilirsin kardeşim.
Tamam bitirdim. Sen yaptın birinci, tamam.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ama gel.
Görüşürüz.
Abla.